Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 75 levelde 0 masraf. Burada ne kadar abis kasacağız? En çok burada çıktığını söylüyorlar. Bakalım onu deneyeceğim. Yarım saat deneyeceğiz. Yarım saatin sonunda tekrardan size gösteririm ne kadar kastığımızı. Birazcık herhalde mana yiyor. Neden yiyor? Ha, çünkü elimizdeki MP. Ha, şu arada üzerimizde 130k para var. Şunu koyalım, şunu yesin. Gelir gider şeyi yaparız.
Şimdi yaklaşık bir kaç dakika oldu tam? 25 dakika oldu. RPR'miz geldi. Bir daha gidip 5 dakika için RPR yaptırmayacağım. 9 Abyss Gem. Bunun maksimum çıkacağı sayı yarım saatte 12 filan. Maksimumdan hesaplarsak, dur kendimize mesaj atalım. 12 çarpı 30'dan 360k Abyss Gem maksimum alacağı. Az önce de 500k'da çöp desen sana da 600k babası 600k çöp edeceği 1M para yarım saatte. Bunun pot giderleri de var çünkü burada yiyor. Hani belki bu Large Breaker artı 6 olsa yemez. Bu levelde değer mi? Bence değmez. Bence yapılacak bir farm değil. Ama karar sizin. Şu da kalmış. Şunu da satalım. Para ediyor mu? 21K'ymış. Hiç para edecek bir şeye benzemiyor. Bir de düşük levelde deneyelim bunu. Ona da bir bakalım. Ha bir de buraya gelmek için 300k verdik. Gerçi yürüyebilirdik oradan ama. Şuradan yürünüyor ya. O da var. Bir de bunun RPR'si var. Burada RPR yapılıyor mu? Yapılıyormuş. 33k RPR'si var. 9 tane Abyss. Yani bence mantıksız. Yani yapılmaz bu farm. Şunu koyalım, belki satılır. Şu 9 tane Abyss şuraya koyalım. Şunu koyalım. Şimdi bir de yan karakterimize geldik. Bu 55 level. Bir de bununla deneyeceğiz. Bakalım bununla ne kadar alacağız. Bununla üzerimize 1K 1K para geliyor. 550K'da para var.
Şimdi buna da geldik. Arkadaş bizi kesiyor. Kesmese güzel olur. Şimdi bunda da 28 geçe başlamıştık. Tam kaç dakika oldu? 22 dakika oldu. Şey 24 dakika 28 geçe başladık. 24 dakika oldu. 1 dakika fazlası var. Şey eksiği var. Hadi 2 dakika de. Kardeş vurmayın ya. Hani şurada bir şey yapıyoruz. Bunda durum çok şaşırtıcı. 53 tane bundan harcadık. 36 tane de bundan harcadık. Yani bir hesap yapalım mı? Kendimize nasıl PM atacaktık şuradan? 53 tane MP pot 5K'dan desen 250K. Ondan sonra öbürünü de 3K'dan hesaplasan 35 taneden düz hesap 100K. 350K buradan zarardayız. Tamam mı? Ondan sonra Abyss Gem 90K. Hadi bu bunu götürdü diyelim. Üzerimize gelen coin 550K'ydı. 800, 250K, 0'a 0. Tamamen 0 yani hani. Burada bir savaş var. Bu da bize dalacak şimdi herhalde. Ne kar ettiriyor ne zarar. Sadece buraya gelip vaktinizi harcamanız zarar. 55 levelde. Durum şaşırtıcı. Yüksek levelde daha az drop alırız dedim. En azından coin bile atmıyordu. Ama tam tersi oldu. Yüksek levelde drop'umuz daha şey oldu. Neydi onun ismi? Yüksek levelde drop'umuz daha fazla oldu. Şaşırtıcı bir derecede bunda şey bile atmadı. Çöp bile atmadı. K'yi bile azalttı. Ya belki bunda yavaş kestik diyeceğim ama hiç çöp atmadı ya. Hani atar illaki. Bak şöyle şunu ben yerden aldım. Atar illaki ama <clears throat> adam akıllı hiç çöp atmadı neredeyse. Mantıklı olan yüksek levelde farm atmakmış. Eğer daha fazla Delos farmı istiyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.